Patlıcan kaldığı yerden devam ediyor ve sana en fazla sorulan sorulardan bir tanesidir herhalde. <laughs> Bıktın değil mi artık? Ya şimdi bak, yaz geldi. Dışarıda hava süper. Hareketliyiz, enerji doluyuz.
Evet.
Niye slow parçayla çıktın?
Bir kere şöyle söyleyeyim, o şarkının gerçekten enteresan ve çok hazin bir öyküsü vardı. Şimdi burada anlatıp çok iç karartmak istemiyorum ama gerçekten e, ölümü anlatan bir şarkı ve o şarkını, şarkıyı yazan arkadaşım, e, söz yazarı yaşanmışlıkları yazdı aslında.
Hı hı.
Ben de stüdyo aşamasında o şarkıyı çok hissederek okuduğumu düşünüyorum.
Hmm.
Çünkü çok etkilendiğim bir olaydır ve çok dahil olduğum bir durumdu o. E, o şarkıyla çıkmanın çok daha doğru olduğunu düşündüm. Çünkü gerçekten onu okurken, o şarkıyı seslendirirken hani hakikaten böyle çok duygusal anlar yaşadım ben stüdyoda.
Hmm.
Ve istedim ki o, o olsun. Şimdi on on beş güne kadar ikinci klibimiz, Daralıyorum, hareketli klibimiz geliyor.
Hareketli geliyor yani.
Onun çalışmalarına başladık.
Hı hı.
Ya bu albümde çok klip çekeceğim, onu söyleyebilirim buradan. Yani beş, altı, yedi çekebildiğim kadar çok klip çekmek istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ciddi bütçeler de gerektiriyor biliyorsun artık klipler.
Çok doğru. Albüm çıkarmak bile aslında büyük bir iş.
Ee, kesinlikle artık bilmiyorum, hayırlısı olsun ne diyeyim.
İnşallah ya.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Gerçekten güzel şeyler seni bekliyor ve bunun öncesinde yine biraz albüme dönelim. Şimdi bildiğim kadarıyla albüm içerisinde çok özel insanlarla çalışmışsın sen.
Hı hı. Evet.
Bunlardan birincisi benim de kendisine hayran olduğum bir isim Hüsnü Şenlendirici var.
Evet, evet.
<laughs> Onun yanı sıra diğer özel isimleri senden alayım mı?
Hüsnü Şenlendirici Türkiye'de sanıyorum ilk defa bir albüme saksafonuyla eşlik etti.
Eşlik ettin.
Ayrıca klarnetiyle eşlik ettiği çıkış şarkımız Dön var. Bunun dışında Bülent Altınbaş, yani namı diğer Kirpi, Kirpi hocamız da var.
Hı hı.
Ee, Akatay grubunun tamamı ritimlerde, e, çok lider <laughs> durumdaydı albümde.
Ritimlerde. Hı hı.
Erdem Sökmen, Ayhan Günyıl. Ayhan Günyıl'ın da biliyorsun bir solo albümü çıktı, Paco Ayhan.
Hı hı.
E, ve dünya starlarıyla aynı sahnede çalışmış bir arkadaşımızdır. Onun da albümünde olması çok benim için iyi bir avantajdı. Gündem Yaylı grubu. E, masteringlerin tamamını Peter Snapper yaptı ve albümün çoğunlukla şarkıları İTÜ Miam stüdyolarında okundu ve dünya çapında bir stüdyo.
Hmm.
Bildiğim kadarıyla da e, Tarkan ve Deniz Tekin'in sadece çalıştığı yerlerden biriydi.
Çalıştığı yerlerden. Hı hı.
Şanslı olduğumu düşünüyorum bu anlamda.
Bence de özel albüm.
Elimden geleni yaptım.
Yani sonuçta sen bir de öyle güzel anlatıyorsun ki belli zaten. Bir de bu kadar fazla ismin bir albüm içerisinde de e, buluşması da önemli bir proje aslında.
Evet. Evet, kesinlikle.
Bunların hepsini toplamışsın.
Şarkılarda da önemli isimler var. Aşkın Tuna.
Şimdi onlara değineceğiz ama istiyorum ki öncesinde şöyle bir klip molası verelim.
Evet. Tamam, hadi verelim.
Sugababes'e devam ediyoruz ve daha sonrasında Aydan'la biz yeniden buradayız.